Sayın seyirciler, Avrupa'da mülteci krizi yeniden alevlendi. Günlerdir Yunanistan-Makedonya sınırında bekleyen göçmenler isyan etti. Sınırdaki tel örgüleri yıkan sığınmacılara Yunan ve Makedon polisi göz yaşartıcı gaz ve ses bombası kullanarak müdahale etti. Macaristan ise sığınmacılara karşı savaşa hazırlanıyor. Macar Başbakan Viktor Orban, Romanya sınırında savunma hattı oluşturulması talimatı verdi.
Biber gazı, arbede, bayılanlar. Görüntüler Yunanistan-Makedonya sınırından. Günlerdir Yunanistan tarafındaki İdomeni kasabasında mahsur kalan yaklaşık üç yüz sığınmacı kötü şartlar nedeniyle çileden çıktı. Sınırdaki tel örgüleri ellerindeki demir çubuklarla yıktı.